Fins Bilişim'in hazırladığı online seminere hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi geçen hafta BackupAssist programını, yedekleme programını incelemiştik, ana başlıklarını. Bu haftada BackupAssist programının detaylarına bakacağız hep birlikte. BackupAssist programıyla neler yapabiliyorduk? Hemen onu hatırlayalım. Programımızı açalım ve neler yapabiliyorduk üzerinden birlikte bakalım. BackupAssist programıyla imaj alabiliyorduk. Peki, imaj alma şartımız neydi? Windows yedi ya da üstü işletim sistemi olması. Eğer bir client'sa, server'sa server iki bin sekiz ya da üstü olması. Evet. Peki devam edelim. İmaj alma tarafını gerçekleştirebiliyoruz. Donanımdan bağımsız imajlar alabiliyoruz dedik. Dosya yedeği alabiliyoruz BackupAssist'le. Arşiv yedek alabiliyoruz. Tam ve artanlı olarak. Exchange yedek alabiliyoruz. Ya da S Q L yedek alabiliyoruz. Yani bu saydığımız bütün özellikler BackupAssist çatısı altında BackupAssist programıyla sizlerin hizmetine sunulmuş. Şimdi <clears throat> dilerseniz bir görev oluşturalım ve bilgisayarımızın donanımdan bağımsız imajını aldıralım. Sistem koruma dedim. İleri diyorum. Tahmini boyut dediğimde bakın burada bana ne kadarlık bir alanın imajı alınacağını gösteriyor. iki yüz seksen yedi gigabayt. İstersen ben sadece C'nin imajını alabilirdim. D'yi burada almayabilirdim de. Ama ben her ikisinin de imajını alıp herhangi bir felaket senaryosunda tamamını, diskin tamamını farklı bir makinede ayağa kaldırmak istiyorum. İleri dedim. Her yedekleme senaryosunda farklı donanım desteği var. Şu an işlem gerçekleştirdiğimiz İmaj alma senaryosunda da ekranda gördüğümüz yedekleme aygıtları var. N A S diske yedek alacağım için A konumu diyorum. A konumunu seçtim, ileri dedim. Şema olarak tek günlük dedim. Burada seçtiğim yedekleme aygıtına göre farklı şemalar meydana gelebiliyor. Bunu daha sonradan inceleyeceğiz. Şimdi tek günlük olarak işaretleyip ileri dedim. N A S ünitemin I P'sini soruyor benden sistem. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir iki yüz yirmi. Nereye aldıracağım şu üç noktaya tıklayarak gösteriyorum. Tamam dedim. N A S ünitelerin bazılarına erişebilmek için kullanıcı adı ve şifreye ihtiyaç duyuluyor biliyorsunuz. Benim N A S ünitemde de bir kullanıcı adı şifre var. Onları girdim ve bağlantıyı test et dedim. Evet, başarılı. İleri dedim. Yedekleme işlemine bir isim vermemi istedi benden sistem. Yani BackupAssist. İmaj alma yazdım. Burada Recover Assist kurucuyu başlat seçeneği işaretli olduğunda bana bir felaket senaryosunda farklı bir P C'yi, farklı bir bilgisayarı açabilmem için bootable bir medya oluşturuyor. Bu bir C D olabilir, D V D olabilir ya da flash disk olabilir. Bunu ben daha sonra da oluşturabilirim. Detaylara girmeyelim. Bitir dedim. Evet, görevim oluştu. Hemen görevimin seçtim ve düzenle dedim. İçeriğinde daha sonradan değişiklik yapabiliriz demiştik ya. Buradan zamanlamayı değiştirebiliriz. Hedefi değiştirebiliriz. Harici disk deriz. Ya da buradan farklı farklı işlemler yapabiliriz. Günleri, bütün günleri seçtim. Saat her akşam saat onda yedek alacak. Dosya uygulamalarda nerenin imajının alınacağını, hangi partitionların imajının alınacağını gösterdi. Bildirimler kısmından dilersem hata olduğunda, dilersem işlem tamamlandığında bana mail at diyebilirim. Mailli uyarı sistemi var. Scriptler tarafında yedekleme işlemi başlamadan önce ya da başladı, bittikten sonra herhangi bir script'i çalıştırıp işlem gerçekleştirebilirim. İmaj alma seçeneklerinde de imaj alma özellikleri mevcut. Buradan ben çalıştır diyerek artık görevimi, tanımladığım görevimi manuel olarak başlatabilirim. Ya da saat yirmi iki sıfır sıfırda otomatik olarak kendisi de başlayabilir. Başlatalım. Çalıştır diyelim manuel olarak. Çalıştır dedim.
Buradan ilk önce yedekleme aygıtımı kontrol edecek ve daha sonra da yedekleme işlemi başlayacak. Evet, uzun süreceği için videomu burada sonlandırıyorum. Yedekleme işlemi bu şekilde, imaj alma işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Bir sonraki videomda farklı bir yedekleme senaryosuyla yine karşınızda olacağım.